Sevgili izleyicilerimiz merhaba. Kan Çiçekleri hakkında çok önemli bir haberle karşınızdayız. Hafta içi her gün etkileyici bölümleriyle ekranlara gelen Kan Çiçekleri dizisi yeni bir başarıya imza attı. Özellikle Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'in esrarengiz uyumu ve kendilerine has oyunculukları ile izleyici sayısını her geçen gün daha da artırmayı başaran Kan Çiçekleri dizisi Türkiye dizi tarihine altın harflerle yazılmış durumda. Elde ettiği başarılarını aldıkları ödüllerle taçlandıran Kan Çiçekleri hem bireysel olarak hem de ekip olarak onlarla ödül almaya hak kazanmıştır. Bu kez de Dizilah ve Güzel Awards platformunda en iyi kısa dizi ödülünü kazanan Kan Çiçekleri dizisinde her şey yolunda gitmekte. Üçüncü sezonu garantileyen dizide başrol oyuncularının diziyle yola devam etmesi ise dizi sevenleri oldukça mutlu etmekte. Şu anda dizi oyuncuları yaz tatiline çıkmış durumda ve Ağustos ayının 3. haftasında yeni sezonun çekimleri için işbaşı yapacaklar. Dizinin kadrosundan ayrılan oyuncular kadar yeni sezonda kadroya katılacak oyuncular da şimdiden merak konusu olmakta. Kan Çiçekleri dizisi hakkında yeni gelişmeler yaşanınca sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Peki sizce Baran ile Dilan karakterine hayat veren Barış Baktaş ile Yağmur Yüksel başarılı mı? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.